Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte. Evet arkadaşlar, bugün gerçekten bundan yaklaşık 2-3 yıl önce benim gerçekten oynamak istedim ama oynamadığım bir oyun ile karşınızdayım. Dün arkadaşlar şans eseri mobilde, telefonda, Play Store'da gezerken buldum yani. Bugün sizlerle Dentures and Demons adlı bir oyun oynayacağız. Oyunumuzun arkadaşlar olayı şu: bir tane manyak bir karı var, teyze var ve bu teyzenin evinden galiba kısacası kaçmaya çalışıyoruz. Böyle değişik değişik gizemli bir oyun. Bu oyunu ben arkadaşlar 2-3 yıl önce bir tane YouTube videosundan görmüştüm ve bir tane YouTuber'dan görmüştüm ve gerçekten çok sevmiştim. Gerçekten çok hoşuma gitmişti. Bundan önce bu arada Clash Royale'in yeni videosunu attım. Klan falan açacak, o videoda izlemesi izleyebilirsiniz. Öğlene doğru da bir tane video gelebilirse gelecek. Akşam da Shadow Fight 2 gelecek. Evet. Arkadaşlar oyunun sesi nasıl? Yani oyunun sesi şu anda iyi gibi. Ne oluyor lan? Ulan ne oldu lan, korktum. Neyse arkadaşlar, yeni oyun diyerek başlayalım. Evet, ben birazcık şey yaptım. Takma dişler bölümünü açalım. Yani çocuk oyuncağı olsun. Evet arkadaşlar, çözümü var. Takıldıysan beynini zorla. Oyundaki her şeyin bir çözümü var diyor arkadaşlar. Perili Köşk. Varez'de da bir sıradan bir sonbahar günüydü. Hayatımın sonsuza kadar değişeceğine hiç haberim yoktu. Selam millet, bir tık kısabilirim. Zaten bir tık kısınca en kötü şey iniyor. Tamam, şöyle kalsın. Tam zamanında adamım, neredeyse sensiz giriyorduk. Bana da hak ver. Perili bir köşkte altımı etmek istemedim. Neden sen de herkes gibi çalının arasına yapmıyorsun? Çalıya mı? Geçen sefer nasıl zorla sonlandığını hatırlamıyorsun herhalde. Ekstra içeriği gör. Hı. Ekstra içeriği mi? Hayır, ekstra içeriği görecektim lan ben. Bir dakika. Ekstra. Neyse arkadaş, onu belki bir dakika başka bir zaman bakarız. Eğer arka tarafınızla ilgili bir her şey tamamsa artık içeri girebilir miyiz? Eğer içerideki birinin olup olmadığını anlayabildin mi? İçeride bir terk edilmiş gözüküyor ama emin olamayız. Nereden gitmeliyiz? Duvarda bir aralık var. Yeterince büyük görünüyor. Aralık dediği neresi abi? Şu üstteki aralığı mı diyorsun acaba? Tommy'nin koca poposunu geçirebilecek kadar büyük mü? Tommy herhalde şu sarı saçlı olan annenin koca poposunu geçebilecek kadar büyük. Ne diyorsun oğlum sen? Senin poponun geçebilecek kadar büyük değil yani. <laughs> Ya ne diyor abi bunlar ya? Yeter, hadi içeri girelim. Arkadaşlar giriyoruz. Geri dönmek için hala çok geç değil. Abim bu ormanı gecede hayaletlerle dolu olduğunu söylemişti. Hala aydınlıkken en kötü ihtimal bir keko görürsün. Hadi ama Timmy, abin sadece seni korkutmak istemiş. Hayaletler gerçek değildir. Derken solda da bir hayalet çıkması. Boş boş konuşmayın. İlk ben gidiyorum. Boş konuşmaktan bahsedene bak. Hay! Ne oldu be? Aralığa sıkıştım. Biliyordum. Hiçbir şey göremiyorum. Gözlüklerimi kaybettim. Üstüne basmayın sakın. Durun, bende fener var. Ve işte. Evet. Ve işte. Ha o koca koca popo. Allah'ım yarabbim ya. Nasıl bir kafa. Hey Tani. Dikkat et, yüzüme tutma şunu. Abi bir tık daha açabiliriz. Gözlüklerimi bulun. Ben Tommy'ye yardım ediyorum. Anlaşıldı. Aa, bunun gözlüğü kaybolmuş. Şu Esmer'in baba ne yapıyor, tipe bak.
Arkadaşlar yürüyoruz. Bizim arkadaşlar bulmamız gerekiyor. Aha. Değil mi? Her şey yolunda mı? Bu kapıyı buldum ama kilitli. Harika, o zaman kaldık burada. Tommy'nin kilo vermesini bekleyelim. Yani ne diyorsun oğlum, Tommy ile uğraşmayın lan. Tommy Vercetti. Evet, o da garip bir şey oldu. Tommy Vercetti. Neyse arkadaşlar. Geri gidelim. Geri gidelim bizim. Orada her şey yolunda mı? Deniyorum. Gözlüklerimi buldum mu? Daha değil, bakacağım şimdi. Timmy. Tony'nin gözlüklerini gördün mü? Hey, kapıyı açabildin mi? Timmy? Ne oluyor lan? Kapı açıldı bir anda. Ağzını kırdı mı? Aa, kaç! Lan! Teyze çıktı. Ağzını kırıyor. Teyze çıktı arkadaşlar. Bir zaman sonra. Hey, ne oldu öyle? O yaşlı kadını görünce bayılmış olmalıyım. Dostlarım nerede acaba? Ve arkadaşlar evet, oyunumuza başladık ve bakalım. Arkadaşlar ses şu düzeyde olabilir. Bakalım. Raf çok yüksekte. Tırmanmak için bir şey lazım. Evet arkadaşlar. Şimdi bizim envanterimizde ne var? Tamam. Bizim envanterimizde bumerang, sakız, şeker var. Bu arada şurada da itemlerimiz, bir item var. Bir çapa. Bunun burada ne işi var? Alalım. Bu da gözlük var lan. Tony'nin gözlükleri. Nereye bunu? Buraya nasıl gelmiş? Bu yol dışarıdan tıkanmış. Bu sefer Tommy'nin poposu tarafından değil. <laughs> Tövbe estağfurullah. Allah'ım, bu Tommy ile de uğraşa uğraşa. Şimdi abi bizim ne yapmamız gerekiyordu? Arkadaşlar gerçi ben burada ilk birkaç seferini oynadım. O yüzden yapmam gerekiyordu. Çok rahatlıkla biliyorum. Buradan bir delik var. Tavanda bir delik var. Bir ipim olsaydı. Evet, çıkabilirdim demek istiyor. Şimdi şuradan ünlem tuşuna basalım. Ve evet, buraya da geldik. Burada bir tane oturak var. Bu puf rafa ulaşmama yardımcı olabilir. Evet, buradan da dışarıyı görebiliyoruz. Yalnız ben oyunu ilk oynayacağım, ya ilk gördüğümde buraya arkadaşlar ben tablo sanmıştım. Bildiğiniz buraya tablo sanmıştım ama sanki ya şu yaprakları görmüyor muyum abi yani. Ben de bir garibim. Birçok anahtar tutan bir el. Parmakları açayım. Sanırım bir kombinasyon falan bulmam gerekiyor. Evet. Şimdi arkadaşlar burada bu arada sopa var. Bir dakika. Bir dakika. Sopa onu geçsene. Bir baston o yaşlı kadına karşısına olarak kullanılabilirim. Evet. Onu da aldık. Çekmecelere ilk bakalım. Arkadaşlar şimdi bu oyunun bu arada arkasına müzik koymayacağım. Müziksiz çünkü daha keyif alır. Olayı bu yani. Gerilim olacak yani. Birçok anahtar tutan el. Evet, hemen onu açalım arkadaşlar. Şimdi bunu nasıl açıyorduk? Ya vallahi hiç hatırlamıyorum ya. Evet, şunu nasıl açıyoruz? Şimdi bunun hepsini kalkması lazım arkadaşlar. İnanılmaz zorlayacak bizi var ya. Bir kombinasyonu var bunun ama.
Aa başardım. Aa hepsini açmamıştım aslında. Ha bir tanesi birazcık eğik dursa da bir şey olmaz gerçi. Ve arkadaşlar başardım. İşte bu. Bu bir grup aslan kilit anahtarı aldık. İşte bu. Şimdi ne yapacağız? Şimdi sol tarafa doğru bir gidelim. Ama bir sağ tarafa doğru gideceğim. Dur bakayım. Sağ tarafta ne vardı bakalım. Arkadaşlar oyunu sadece 10 dakika falan oynadım. 5-10 dakika falan oynadım. Ondan sonra zaten çıktım. İnceleme olarak yani sıkıntı falan var mı oyunda diye baktım. Ve burada bir tane. Oğlum bu ne lan? Burada bir şey var. Bir dakika sağ tarafa bakacağım yine. Bir daha bir sağ tarafa daha bakacağım. Kapı kilitli. Hayır olamaz. Bu neymiş lan? Bu da ne? Dokunsam mı? Abi dokun be. Ne olacak? Maksimum ne olabilir ki? Hiçbir şey olmadı. Lan! Örümcekler mi? Elveda zalim dünya. Lan kaç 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 kaç. Ağzını kırdım. Ulan ıy, örümcek. Ulan kaç tane örümcek vardı? Binlerce örümcek vardı orada. Sol tarafa gideceğim. Kilere gitmeden önce bu odayı tekrar kontrol etmeliyim. Ne yapacaksın oğlum? Odayı tekrar kontrol edip de odada pek bir şey yok ki. Var mı yoksa lan? Şu camı kırıp kaçabilirim. Arkadaşlarını terk et ve kal arkadaşlarına var. Şimdi arkadaşlarını terk et deyince arkadaşlar bu arada terk etmiyor. Olana bakın bak. Arkadaşlarını terk et diyorum. Biz de aileye bırakıp gitmeyiz seni korkak. Evet böyle bir easter egg gibi bir şey var. Easter egg değil gizli bir şey var. Abi şimdi çapayla kır oğlum. Şimdi abi dur tekrar çıksam. Tekrar da çıkmıyor. Lanet olsun. Neyse arkadaşlar biz gidelim ondan sonra arkadaşlarını bul. Ha tekrardan tabii çıkmamız normal. Arkadaşlarımızı bırakmadan gitmeyiz dedi. Yani o yüzden otomatikman arkadaşlarımız evet doğru mantıklı. Şimdi buraya gelelim. Ben buradan envanterden bir şuraya pufumu koyayım. Şöyle şöyle koydum. Ya bu işe yarar. İşte bu. Bu bir alet çantası. Faydalı olabilir. Tamam kankam. Allah! Çok ilginç. Raf duvardan düştü. Bu mekan dökülüyor. İnanılmaz. Hop böyle hop. Bak böyle çıkabiliyoruz bak. Tıns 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 tıns. Evet arkadaşlar bu saatten sonrasını ben de bilmiyorum. İşte bu. Bu rafta orada bir delik var. MPF minibel dekor. Asla eski moda olamaz. Oo arkadaşlar bunlar nasıl şeyler oğlum ya. Bu kadın deli ha bu arada. Bak birini hapis etmiş. Psikopat. Kokuşmuş karı ya. Vallahi psikopat karı. Arkadaşlar bu oyunun devamını istiyorsunuz. Like atıp abone olmayı unutmayın. Bu yol dışarıdan kilitlenmiş. Bir dakika. Şimdi bizde anahtar var aslında. Anahtarı açsak olmaz mı? İçeride bir ışık var. Aa! Raf bu deliği kapatıyor, içeride ışık var. Nereye abi burası? Timmy buradayım, duvarın arkasında. Junior tuzağa düştüm, bana yardım et. Ne oldu? Ötekiler nerede? Bilmiyorum. O deli koca koca karı birden ortaya çıktı. Torbayı kafama geçirdi. Boş boş bir şeyler saçmalıyordu. Beni korkutuyor. Yaşlı bir insan boş boş bir şeyler mi saçmalar? Bu yeni bir şey değil ki. Eminim bir de ırkçı gibi konuşmuştur. Hayır Junior, o beni öldürecek. O cadı kadın şeytani bir ayine falan hazırlanıyor. Harika. Bu eğlenceli köyde bir yaşlı tarikat olduğunu fark etmemişiz. Merak etme, seni o kafesten çıkaracağım.
Arkadaşlar şimdi biz neresindeyiz bunu? Lütfen beni yalnız bırakma. Envanterde işe yarar bir şey var mı diye kontrol et. Var. Var kankam. Tamam. Var kankam, şey var. Anahtar var. Anahtar vereyim sana. Bu mıknatıs bütün... Hazret koydum. Şeylerimi aldı. Anahtarı... Ulan anahtarın hepsi gitti. Oo bir dakika. O zaman olamaz böyle bir şey. Dur dur. Aa o zaman bu merak atsak şuraya. Bu merak... Şuraya bu merak ya. Abi. Lan şuraya bu merak. Şuraya atayım. Ups, anahtarlar kayboldu. Lanet olsun. Her işimiz kötü gidiyor. Lanet olsun böyle şey. Abicim başka ne yapabilirim? Alet çantası. Alet çantasını da çeker bu öküz. Baston atayım abi şuraya. Olamaz mı yani? Ulaşamıyorum. Allah belanı vermeye. Ne yapacağız biz ya? Bu merak abi. Bu merak atsana şuraya ya. Tam şunun kafasına. İpucu Junior'ın üzerinde bir şey kullanmaya çalış. Junior'ın üzerinde. Bu merak. Timmy'ye vurmak istemiyorum. Ha. Aa bir dakika. Şurada 100 kilo bir şey var. Bir dakika. Abi şurada bir tane, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Şunu atayım. Yine bir şey olmadı. Abi böyle bir şey olmadı ama. Allah Allah. Çapa atayım. İşe yaramıyor. Çapa atamaz ki zaten. O da dar. Junior'ın direkt üstünde mi kullanayım o zaman? Anahtarlar diyeyim. Anahtarları bu çekiyor abi. Tekrar deneyelim. Anahtar. Lan ikinci anahtarım da gitti. Sokarım böyle oyuna ya. Onu alacağım oğlum ama. Alet çantası. Sakız. Bunu deneyeyim. Hey Timmy, şu sakızı al. Ne oldu? Al dedi. Şeker vereyim sana. Junior üzerinde bir şey kullanmaya çalış. Tamam, kullanmaya çalışıyorum zaten. Gözlük, gözlük, ne yapacaksın sen gözlüğü? Bunlar Tony için doğru. Abi baston diyeyim. Timmy'yi sopala. Oğlum sopalamayacağız zaten lan. Başka bir şey yapamam mı? Alet çantasını deneyeceğim. Yapacak başka bir şeyim yok derken alet çantamı da kaptı köpek. Abi Allah Allah. Vallahi bir şey söyleyeceğim. Ne yapmam gerekiyor? Vallahi bilmiyorum ya. Bu merak diyor. Bu merakı şu 100 kilo atsam ne olur yani? Abi çık ya vallahi. Anan lan oğlum oyundan çıktım. Bir dakika. Abi bunu nasıl kullan? Aa oyun sıfırlandı lan. Aa oyunu sıfırladık. Tüm anahtarlarını geri verdi, yaşasın. Tamam. Abi şimdi biz buradan ne yapmamız gerekiyor ya? Vallahi bumerangı atsam bak bumerangı şuraya direkt atayım abi. Yok. Yok yok abi, olmuyor yok ya. Arkadaşlar ben harbiden anlamadım bak, ciddi anlamadım. Ne yapmam gerekiyor? Direkt takıldık ya. Şu sakızı al. Almıyor ki.
Anahtarları yapamam abi. Gözlük, bumerang, valla. Allah Allah. Valla ipucu diyorsun. Valla kankam ben ne yapmam gerekiyor? Geride çıkamıyoruz ki. Burada kaldık. Buna yardım edeceğiz illa ki abi. Ne yaparsan yap diyor yani oyun. İlla bunu kurtaracaksın diyor. Bunu kurtarmadan diyor. Bunu buradan çıkarmadan diyor. Buradan çıkamazsın diyor. Ben buradan ne yapabilirim ki bu geri zekalıya karşı ya? Nasıl kurtarabilirim? İnanın bilmiyorum. Sallanıyor. Aa sallandı. Dur. Bir şey yapsak bunu. Arda arda yapayım. Tamam. Sallanıyor diyor. Oğlum bastonla vurunca sallanıyor. Tamam. Ne yapmam gerekiyor benim burada ya? Bir dakika abi, onun üzerine bir şeyler kullan diyor. Şuraya bir şey alsam. Bir dakika, bir dakika bir şey deneyeceğim abi. Şunlara bir şey atayım. Şöyle. Abi şuna ben normalde atıp bak normalde olması gerekiyor. Ona vurup onu düşürmem lazım benim yani. Ama yine çekebilir gerçi, o da var yani. Ah ah, şu bumerang şuraya atınca da şey oluyor mesela. Bak şöyle atıyorsun ya. Bak bunu atıyorsun mesela, ipucu. Ups, anahtar kayboldu, lanet olsun. Junior'ın üzerine bir şey kullanmaya çalış. Ne kullanmaya çalışayım kankam işte yani diyorsun da. Çapa. Hedefin kilidi açıldı. Timmy'yi çapalamaya çalıştın. Denizci Timmy. Hiç yolculuğa çıkacakmış gibi bir hali yok. Ulan ben de kurtuldu sandım ya. Allah'ım yarabbim. Yok anahtarla atmayacağım. Yok anahtar istemiyorum. Hayır hayır. Yalnız bırakma da ben seni nasıl kurtarabilirim acaba? Her şeyi denedim az. Şekerle mi kurtarayım seni? Acaba şeker atsam şuna? Ulaşamıyorum. Ya da bir dakika, şu şekeri şunun üzerine koysam. Yo bunu da olmuyor. Allah Allah. Acaba kilidi bir dakika bastonla şunu açmaya çalışsam. Şöyle şöyle. Abi Timmy'yi sopalamak istemiyorum diyor. Ulan ne bileyim belki maymuncuk gibi açarsın, ne bileyim ben. Ben onu mu hesap edeceğim? Geri zekalı seni. Anahtarla çekemiyoruz işte. Allah Allah. Vallahi billahi biz burada... Abi alet çantasını şey yapacağım. Alet çantası gidiyor. Acaba şekeri ben şunun üzerine atsam. Bir dakika arkadaşlar, bir dakika, ben bir şey aklıma geldi. Sakızı şunun üzerine atsam. Bir dakika. Sakızı şu şekerin üzerine. Bunun üzerine atsam bu çekemese falan böyle. Hani olmaz mı böyle bir şey?
Aa, burada da bir boşluk var abi. Buradaki boşluğu bir şey yapabiliyoruz mu? Bir dakika. Baston işe yaramıyor. Zaten ne işe yaradı ki? Kendime gözlük takacağım, dur. Blenser'le Jüpiter'in bütün uydularını görebilirim. Oha. Kendime gözlük takınca böyle oldu lan. Evet. Arkadaşlar bir dakika. Arkadaşlar geri geldim. Vallahi adam bir tane YouTube'dan gittim baktım. Arkadaş adamın yaptığı şuydu. Yani anlamsız yaptığı şeyler şuydu. Ya bilmiyorum. Gerçi anlamsız şeyler yapayım. Adam ilk anahtarı atıyor, tamam mı? Hayır lan, anahtarı ilk atıyor, tamam. Bu anahtarı çekti ya. Sonra iki kere takım çantasını kaptırıyor. Adamın yaptığını yapacağım tamamıyla arkadaşlar. Alet çantasını kapıyor ya. Sonra adam yaptığı şu abi. Şeker yiyor. Yok ilk şeker yiyor. Bakın. Hartur. Tavuk aromalı bir şeker buldum. Tavuk aromalı şeker. Bunu bu yiyor, tamam mı? Sonra adam gidiyor sakızı yiyor abi. Yani sakızı kendi karakterine veriyor. İyi iyi, bulaşık deterjan gibi tadı var. Envantere geri koyuyorum diyor. Sonra çiğnenmiş sakız diyor. Buna bir şeyler yapıyor. Çiğnenmiş sakız istediğinden pek emin değilim. Daha doğrusu lanet olsun, çiğnenmiş sakız bastona yapıştı. Aa, aynen. Sonra bastondan sonra bir şeyler yapıyor. Buna bir şeyler yapıyor. Tim'i sopalamak istemiyorum diyor Allah'ım. Hadi canım ne? Hadi canım ne? Gözlük ve baston çiğnenmiş sakız sayesinde birbirine yapıştı. İşte ben buna gözlerim çubuğu derim. Gözlem çubuğu. Lan. Ha oldu, şimdi oldu arkadaşlar. Sonra adam bakın abi ben bunu nasıl akıl edeyim? Yani şekeri yiyip yani adam diyor ki oyun bizi şaşırtıyor burada. Timmy'nin üstüne de, Juni miydi? Timmy neydi bunun ismi? İşte Juni'ydi galiba. Juni üstüne bir şeyler kullan diyor. Arkadaşlar ben bunu nasıl yapıyorum? Craftlayarak bir şeyler yapıyoruz bildiğiniz. Gözlem çubuğunu da şöyle getiriyor ve bunu böyle yapıyor. Oha, Tony'nin gözlüğü ışığı lazer ışığına çevirdi. Geride dur Tommy. Başardın, hadi şimdi kaçalım. Ve ben burada takıldım kaldım. Ben burada takıldım kaldım ama sen dışarı çıkıp yardım çağırabilirsin. Tamam, bu ipi al, faydalı olabilir. Duydun mu? Yan odadan ayak sesleri geliyor. Acele et. <gasps> Arkadaşlar dur dur. Şimdi yürüyüşe çıkamam. Tavandaki deliğe tırmanmanın bir yolunu bulmalıyım. Abo. Şimdi yürüyüşe çıkamam. Tamam kankam. Tamam sus. Ha. Ha şey dur. İp alayım abi. İp de şöyle. Bu ip çengel olmadan bir işe yaramaz. E tamam şey yap. Dur dur. Lan dur. Dur. Aynen çengelle şimdi yaptım. Hadi buradan çıkalım dostum. Çık abi. Ops, ip çözüldü. Merdivenlerden aşağı düştü. Hey envanteri o odada unuttum. Geri zekalı seni. Neyse arkadaşlar, o zaman bir dahaki videomuzda bu oyunda devam ederiz. Bir başucu masası içinde hiçbir şey yok. Videomuza kaldığımız yerden bir dahaki bölümde devam ederiz. Uyu deyince ne oluyor bilmiyorum ama. Sıradan bir yatak diyor.
Başka bir pencereye ulaşmak için tavandan gidebilirim diyor. Tamam, buralara uğraşmayalım. Acaba arkadaşlarım nerede falan diyor. Tamam. Arkadaşlar videomuzu burada bitirelim. Lan! Seni öldüreceğim kurtçuk yaşlı kadın. Lan kaç. Lan dur bir dakika. Abi bir dakika. Ben buradan çıkıyorum. Menüye dönmek için. Tamam, buradan oyunu devam et deyince buradan evet. Oradan koşmaya başlayacağız bir dakika arkadaşlar. Arkadaşlar o zaman videomuzu bitirelim. Gerçekten güzel videoydu. Ben bu oyunun bu arada ikincisi var. Bu oyunu eğer birincisini bitirebilirsek ikincisini de çekmeyi düşünüyorum. Ve başka bir oyundan buldum aslında. Başka bir tane oyun buldum. Onun o adamın yapımcılarının oyundan ben buradan buldum yani. Neyse arkadaşlar bir dakika görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın ve bay bay.